İYİ Parti olarak altmış gün önce daha salgın ülkemize gelmeden pek çok uyarıda bulunduk. Genel Başkanımızın ifadeleriyle dedik de dedik. Sokaklardaki panik ve kaosu hepimiz maalesef üzülerek izledik. Sokağa çıkma yasağının nasıl uygulanacağı anayasada belirtilmektedir. Bugüne kadar yapılan pek çok tedbir doğru olsa da hukuka tam olarak uygun yürütülmemiştir. Yaşadıklarımız resmen kırk sekiz gündür Sayın Sağlık Bakanı'nın, Bilim Kurulu'nun ve milletimizin kazmayla, kürekle kazıyarak temizlediği karın üstüne adeta çığ düşmesi gibi olmuştur. Emekler boşa gitmiştir, maalesef heba olmuştur. Bu noktada hiçbir iktidar mensubu arkadaşımız da itiraz edemez. Çünkü dün yaşanan istifa süreci bu suçun açık ve seçik kabulüdür. Sayın Süleyman Soylu yapılan hatayı kabul edip olgun bir devlet adamı edasıyla istifa etti diye düşünmüştük. Kendisini tebrik etmiştik. Ancak gördük ki ortada siyasi bir tiyatro ya da küstüm oynamıyorum tavırları varmış. Sayın Bakan, İçişleri Bakanlığı gibi kritik bir makamdan sosyal medyaya koyduğu bir ekran görüntüsü mesajıyla istifa ediyor. Sonra istifa kabul edilmedi diye gerisin geriye dönüyor. Değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı makamı oyuncak değildir. Küstüm, oynamıyorum, beni geri çağırın denecek makam hele hiç değildir. İstifa edilecekse istifa resmen sunulur, işleme koyulur ve sonra halkın karşısına ekranlara çıkılır ve gereken söylenir. Sayın Soylu muhalefetteyken iktidar mensuplarına ettiği hakaretleri nasıl kameralar önünde ettiyse bu istifayı da kameralar, kameralar önünde etmeliydi. Şimdi ise sosyal medyadan değil, kameralar karşısına geçerek milletimizden özür dilemelidir. İstifa edildiyse, bu kamuoyuna mal olduysa bunun kabul edilip edilmemesi gibi bir durum olamaz. Şunu da atlamamak gerekir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bilgisi olmadan en küçücük bir ihale bile yapılamayan Türkiye'de sokağa çıkma yasağının uygulamasından Sayın Cumhurbaşkanı'nın habersiz olması mümkün değildir. Bu sebeple yürütmenin başı olan Sayın Erdoğan kameralar karşısına geçip milletimizden özür dilemelidir. Kendisi FETÖ meselesinde kandırıldık deyip Allah'tan af, milletimizden özür dilemişti. Yani özür dilemeye alışıktır, en azından bunu yapmalıdır. Saygıdeğer milletvekilleri, Bugün Adalet Bakanlığımızın açıklamalarından açık cezaevlerinde üç mahkumun koronavirüsten hayatını kaybettiğini öğrendik. Merhumları Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. on yedi mahkumda da virüs olduğunu öğrendik. Kendilerine acil şifalar diliyorum. Buradan anlıyoruz ki infaz kurumlarımızda bu infaz kurumlarımızda da bu, bu virüs girmiştir. Aldığımız bilgilere göre kapalı cezaevlerinde de şüpheli durumlar bulunmaktadır. Cezaevlerinde bile yeterince önlem alamayan bir yönetimin sokaklarda, caddelerde nasıl önlem alacağını düşünmek bile...
Tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Günde yüz vatandaşımız hayatını kaybediyor. Siz hala infaz yasasını muhalefet çıkart, çıkartmıyor diye fetva feveran ediyorsunuz. Gerçekten çuvallamış durumdasınız. Siz buraya gelirsiniz, konuşursunuz, cevabınızı da alırsınız. Cevabınızı buradan alırsınız. Siz gelirsiniz buraya, vicdanınızla danışırsınız, olmayan vicdanınızla cevabınızı alırsınız. Elini indir aşağıya. İndir elini aşağıya. Terbiyesizlik etme.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar lütfen siz tamamlayın Sayın Oral.
Sayın Başkanım.
Genel kurula hitap edin.
Kendini bilmiyorsan konuşmayacaksın. Burada insanlar istediği gibi konuşurlar. Ukalalık yapma. Artist sensin.
Sayın, Sayın, Sayın Oral, genel kurula hitap edin lütfen. Tamamlayın sözlerinizi.
O zaman haddini bilmeyen insanı dışarı çıkarsın. Ben seni çıkartırım ama
Tamam, sözlerinizi tamamlayın. Teşekkür ediyorum.
bitiriyorum Sayın Başkanım. Size tavsiyem derin bir nefes alıp elinizi yüreğinize koyup muhalefetle, sivil savunmala, sivil toplumla, vatandaşlara istişare, istişare ederek ortak bir akılla hareket etmenizdir. Yoksa ceremesini hepimiz çekeceğiz. Yoksa Yüce Allah'ın huzurunda ve vicdanınızda hepimiz de hesap vereceksiniz. Diyor genel kurulu, saygıyla selamlıyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. elli altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
İlgili bir tiyatro söz konusu değildir. Atamaya yetkili makam merci usulde paralellik ilkesi çerçevesinde onay makamıdır aynı zamanda. İstifa tekemmül etmediği için de herhangi bir hukuki problem yoktur. Teşekkür ederim.
Evet.